Evet değerli izleyiciler, mutfak robotu tanıtımına hoş geldiniz, iyi seyirler. Evet, bugünkü tanıtacağımız mutfak robotumuz markası Siemens MK3501M olması lazım tam ismi. Bu robot 800 watt gücünde çalışabiliyor. Çalışan bir robot. Evet, bunlar da aksesuarları. Aksesuarları şöyle çekeyim. Eşim anlatacak sizlere. Ben çektikten sonra. Burada biraz sonra deneme de yapacağız. Sizler için bunları deneyeceğiz de. Evet, anlatabilir misin hayatım? Bu hangi malzemeler ne işe yarıyor?
Evet, öncelikle şundan başlayayım. Bu haznemiz. Haznemizi bu şekilde koyduktan sonra rahat bir şekilde hemen yerine oturtturabiliyoruz. Bu haznemizin kapağı, bu da aynı şekilde. Şöyle bir saniye.
Biz de daha bugün aldığımız için daha tam aşina olamadık ürüne.
Aynen.
İlk defa kullanacağız şu an. Yıkadık malzemelerini. Başla.
Evet, kapağını da bu şekilde kapatıyoruz. Kolay bir şekilde kilitleyebiliyoruz.
Burada kilit noktası var. Çıt ediyor zaten. Şu an çalışır mı bu şekilde?
Şu an çalıştırmasak daha iyi olur. Boş çalıştırmayın diyor kitapçıkta okuduğumuzda.
Tamam. Evet, kitapçıkta boş çalıştırmayın diyormuş.
Bu da bıçağını takabilmemiz için bu şekilde.
Bu rende bıçaklar için sanırım.
Hem rende hem de normal bıçağı için böyle çift bıçaklı bir sistemi var. Bu doğrayıcısı.
Evet.
Soğanları, tavuk etini burada robotta çekebilirsiniz rahatlıkla. Şu bıçağını çıkartayım. Bir de en sevdiğim ve inşallah başka zaman tanıtımını da yaparız. Hamur yoğurma aparatı.
Evet, bunu merak ediyoruz. Gerçekten iyi yoğuruyor mu?
Evet. Şu şekilde plastik.
Denedikten sonra bununla ilgili de video atarız. Evet. Bugün sadece parça tanıtımı yapacağız ve birkaç test.
Evet. Bu parçayla da yumurta çırpıldığı söyleniyor.
Evet, küçük gözenekleri var.
Bunun da tanıtımını yaparız.
Bir getirebilir misin? Evet, gördüğünüz gibi küçük küçük gözenekleri var.
Krem şanti yaparken, mayonez yaparken kullanılıyor. Tabana koyduktan sonra kapağını kapatıyoruz ve çalıştırıyoruz.
Tamam, devam edelim.
Şöyle. Evet, en sevdiğim ve bu robotu almamda <laughs> en çok etkili olan şey rende. Rende yapmayı hiç sevmiyorum manuel olarak.
İnşallah robotumla rahatlıkla
Bu başlığın şeyini anlatır mısın?
bu başlık çift taraflı.
Özelliğini anlatır mısın? Ha, evet.
Çift taraflı oluşundan dolayı zahmetsizce bıçak değiştirme derdi yok.
Evet.
İri rendelemek istiyorsanız bu şekilde.
Tamam. Ters çevirdiğin zaman
İnce rendelemek istiyorsanız bu şekilde takıyoruz.
koyuyorsunuz. Evet.
Şöyle kapağını kapatıyoruz ve rendeliyoruz. Rendelerken şu şekilde malzemeyi buradan attıktan sonra kapatarak destek olabiliyoruz rendelemeyi.
Hı hı. Tamam.
Bir de şu bıçağı tanıtalım. Bu da dilimleme bıçağı. Aynı şekilde kalın ve ince olarak bu şekilde çift taraflı kullanılabiliyor.
Hı hı. Bu patates böyle cips gibi doğrayabiliyor mu?
Evet.
Tamam.
İnce tarafıyla bunu yapabiliriz.
Hı hı.
Başka burada kullanabileceğimiz ekipmanı yok.
Çıkaralım bu başlığı.
Bu kadar. Şu şekilde rahatlıkla çıkartabiliyoruz.
Hı hı. Evet.
Şimdi diğer markaların ürünlerinde genelde
Evet, devam edelim.
diğer markaların ürünlerinde çubuk blender üstü oluyor. Motor kısmı üstü olduğu için ben onları kullanışlı bulmadım. Yani kendim pratik bulmadığım için bunu tercih ettim.
Hı hı.
Şimdi sizlere şu bıçak
Evet, bu muzlu süt veya meyveli süt, buz kırma özelliği olan, yapmaya yarayan bir parçası.
buz kırma aynı özelliği olan, evet, sürahimizin arkasından bıçağımızı şöyle
Gayet güzel, sağlam bir malzeme kalitesi var. Tamam, taktık biz onu.
sürahimizin arkasından bıçağımızı taktıktan sonra bunu aynı şekilde buradan koyuyorum ve bu şekilde kilitliyorum.
Hı hı. Evet, çevirerek oturabiliyor.
Çok rahat bir şekilde oturuyor. Bu da sürahimizin kapağı. Şöyle küçük bir göz koymuşlar. Buradan da
Ekleme yapabiliyor muyuz?
ilave edebiliyoruz aynen.
Tamam.
Milkshake yaparken, muzlu süt hazırlarken rahatlıkla ilave yapabiliyoruz.
Hı hı. Bu arada bu makinenin ana gövdesinin ayaklarında yeri böyle tutmasına yarayan vakum gibi plastik parçalar var. O da çok güzel oluyor. Mutfak masasının üstünde gayet kullanışlı oluyor. Bu arada Siemens'in hemen neredeyse yani YouTube'da hiç Türkçe tanıtımını görmediğimiz için Bu videoyu hazırladık. Ayrıca bu makina, Siemens'in bu mutfak robotu Bosch'la hemen hemen aynı. Yani hiçbir farkı yok diyebiliriz. İkisi de aynı ürün diyebiliriz. Yani biz Siemens tercih ettik. Fiyatı daha uygun olduğu için. Bu arada biz bunu internet üzerinden almadık. İnternette yaklaşık 950 bin liraya kadar fiyatları vardı. Hatta bazı sitelerde 1200 lira gibi fiyatları var. Biz bunu Kırıkkale'de yaşıyoruz. Kırıkkale'de direkt Siemens bayinden aldık. Fiyat belirteyim arkadaşlar, 650 liraya aldık. Gayet uygun bir fiyata denk geldi bize. Şu an Anneler Günü kampanyası vesilesiyle dediler ama bilmiyoruz, bu internette yok bu kampanya. Evet, devam edebilirsin hayatım.
Evet, bu öğütücü parçamız. Aynı şekilde öğütücü kabı.
Evet.
Bu da bıçağı. Bıçağını aynı şekilde öğütücümüzün altından bu şekilde, yani buraya mesela kahveleri koyduktan sonra kapağını kapatıyoruz. Anca o şekilde, yoksa üstten ekstra ilave edebileceğimiz bir yer yok.
Şimdi sözünü balla bölüyorum. Biz bu makineyi almadan önce bayağı bir araştırdık. Bunun Arzum'un bir aynı bu tarz bir modeli var. Hatta Arçelik ve Beko'da da aynı durum var. Bu öğütücü de takıyorsunuz ama bu üstten sanki böyle bir yorumlarda da olumsuz olarak okumuştuk. Üstten böyle o dönerken hep böyle buradan rüzgar yaptığı için artık neyse parçalar bu robotun üzerine dökülüyor. Yani bu oldukça kullanışsız olduğunu gördük ama bunda kesinlikle hava bile kaçırmıyor diyebiliriz. Yani çok güzel. İşte burada pirinç öğütebilirsiniz veya ne bileyim kahve yapabilirsiniz.
Badem, ceviz.
Evet, fındık. Çocuğunuz varsa böyle ağlıyorsa onun için de birçok malzemeyi kullanabilirsiniz orada. Mama bile hazırlayabilirsiniz.
Yani en çok sevdiğim şey çok rahat bir şekilde çıkartıp takabiliyor olmak. Yani hani kırılır mı, ay parçası işte zarar görür mü kaygısı yok açıkçası. Çok rahat. Elimde alışıyor <laughs> yani denedikçe. Ben çok sevdim. İnşallah şimdi
Evet, değerli izleyiciler, şimdi makineyi çalıştıracağız. Yani şu burada gördüğünüz malzemeleri hazırlayıp muzlu süt yapacağız. Bir de patatesleri ve soğanları rendeleyecek miyiz?
evet.
Evet, rendeleyeceğiz. Bir burada durdurayım. Evet. Evet, şimdi patates rendeleyeceğiz.
Şimdi bu uzun çubuğu taktıktan sonra ince mi rendeleyelim? Önce kalın rendeleyelim.
Evet.
Rendemizi taktık. Şu şekilde. Kapağını da örttükten sonra hazırız. Evet.
Evet, çalıştırıyoruz.
Küçük bir miktar kalabiliyor. Normal, onu yeniden atarız.
Aynen, çok ince.
Bakalım bir açalım.
Bu şekilde açıyorum.
Evet, kalın kısmı bu şekilde rendeliyor. Uzun.
Gayet
Ya bu patates yaparken bence pek işe yarayacak bir şey gibi gözükmüyor. Evet arkadaşlar, patates sanki kızartılmaya <laughs> hazır gibi rendelendi. Şimdi devam ediyoruz. İnce tarafta rendeleyeceğiz.
ince değil mi? Aynen.
Evet.
Bir tane daha rendeleyeyim mi?
Tamam.
Şöyle.
Bunlar dikine koysak yeniden rendelenir aslında.
Aa, gerçekten bu çok hoş.
Evet. Çek bir elini görelim. Evet, güzel. İnce rende güzel. Bu arada niye bu patatesi rendeliyorsun? Ne yapacaksın?
Patatesli mücver yapacağım.
Mücver yapacağı için. Evet.
Tabak alabilir miyim?
Tamam. Evet. Şimdi de soğanları çekiyoruz. Evet. Tamam. Kabuk mu onlar, dış şey?
Hı hı. Durduruyor.
Evet, soğan da çektik. Ya biraz sulandırdı gibi sanki ama sanırım normal. Çünkü el blenderları daha böyle susuz çekebiliyor. Kabul edilebilir bir değer diyebiliriz. Evet, şimdi ne yapıyoruz?
Şu kalan patatesi çekeceğim bakalım.
Şunları da çekelim mi?
Çek. Kızartma yapmayacaksan çek. Evet, kalın rendelediğimiz patatesleri de çekiyoruz.
Bunları da mücvere katalım.
Güzel. Tamam. Çek.
Şu M'de
Evet, soğanı doğradı gayet güzel bir şekilde. 10 numara yaptı. Galiba rendelemek yanlış. Evet, şimdi bir tane de havuç rendeleyeceğiz. Bakalım havuç nasıl rendeleyecek. Başla. Tamam.
salatalarımız için acaba ideal mi? Yani şöyle.
Yiyebilirsin onu. Bakalım. Oo, gayet incecik, çok güzel bir şekilde rendelemiş. Süper.
Bence de güzel.
Evet.
Yani patates biraz daha böyle yumuşak olduğu için
Aynen, olmuyor tabii ki rende şeklinde ama havuç gayet güzel olmuş. Evet, devam edelim. Evet, değerli izleyiciler, başlamışken hepsinden yapalım dedik. Şimdi salatalık dilimleyeceğiz. İnce ince dilimleyecek mi bakalım. Belki salatalık çok uygun değil, bilmiyorum. Belki de patates yapmamız gerekiyordu. Cips şeklinde ama bakalım, deneyeceğiz, yapalım. Evet. Evet.
bu ince dilimleme.
İnce tarafı mıydı? Tamam. Açalım. Bir çıkar bir bakalım inceliğine.
Şöyle.
Oo, 10 numara. Gayet güzel.
Evet.
Kalın tarafı deneyelim. Çevir. Bunu dökelim. Biraz önceki havuçların rendesi.
Burası kalın. Belli oluyor zaten.
İyice alıştın artık kapağına.
Evet.
Bakalım kalın kısmı.
Jülyen jülyen. Şu şekilde.
Evet. Uzun bir şekilde. Güzel. Yani ince ile bilmiyorum kalın farkı yansıyor mu ama ya çok az milimetrik bir fark var, evet. Güzel. Şimdi de biraz sonra muzları hazırlayalım. Muzlu süt yapımına geçeceğiz. Evet, şimdi muzları hazırladık. Muzlu süt yapacağız. 2 tane muz büyük dilimledim. Balımız yoktu. Biraz da tatlandırsın diye incir ekledim. 2 tane de incir ekledim. Evet, sütümüzü de ekleyip başlayacağız. Sütümüzü de tamam. Şimdi 2 bardak süt ekleyeceğim. Bir dakika. 2 bardak şunu da ekleyeyim. Evet. Evet, ben de sadece bu makineyle değil, hayatımda ilk defa muzlu süt yapacağım. Bakalım başarabilecek miyim? Umarım başarılı olurum. Umarım Adana'nın Kazım Usta'nın, Kazım Ülke'nin muzlu sütüne uyar. Evet. Ben biraz daha süt ekleyeceğim çünkü incir de 2 tane eklediğim için yarım bardak daha ekleyeceğim. 2,5 bardak olsun. Evet, korona günlerinde evde hazırlanabilecek muzlu süt. Evet. Devam edelim. Şimdi ağzını güzel bir şekilde kapatıyoruz. Bunu. Evet, bakayım. Tam oturana kadar. Açıklık kalmasın. Evet, hazırsak başlıyorum. Birinci aşamada bir başlayalım. Olmadı çünkü galiba tam oturtamadım. Evet, şimdi tam oturdu. Bakalım. Evet, oldu gibi. Bir süre daha.
Evet, burada 3 tane tuş var. Yani daha doğrusu sağa 2 tane, sola da bir tane şeyi bıçağı tersine çevirmeye yarıyor anladığım kadarıyla. Evet, şimdi muzlu sütümüzü dolduralım bakalım. Gayet kıvamlı, gayet güzel duruyor. Evet, herkese afiyet olsun. Yayınımızı burada sonlandırıyoruz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Faydalı olmuştur sizlere. Ürünü tavsiye ediyoruz. Genel olarak memnunuz. Daha sonraki herhangi bir durum gelişirse yorum olarak ekleriz veya açıklama olarak ekleriz.